Arkadaşlar bir baktım. O da ne? 24 abone olmuşuz ya. 25 abonede Hello Neighbor tam sürüm çekecektim. Bir de Granny bitirecektim. Car Parking oynayacaktım. Bir de şu Jurassic World'a bakacaktım. Brawl Stars'la oynayacaktım. Ya bayağı bir şey yapacaktık arkadaşlar. Şimdi bugün Hello Neighbor'a girmeyeceğiz. Granny'ye gireceğiz. Granny'yi normal modda bitirelim. Sonra size 25 aboneye özel verdiğim sözü tutacağım. Granny'yi ekstrem modda oynayacağım. Ekstrem, Nightmare her şey olacak. Hatta Nightmare olmasın ya. O kadar abartmayalım. Nightmare ultra zorluk oluyor çünkü arkadaşlar. Şu anda çok fazla ses geliyor benim arkamdan biliyorum. Çünkü şu anda ne yaptıklarını da bilmiyorum. Normal modda giriyoruz. Sonra hard mod, sonra ekstrem mod. Sonra Granny 2'ye geçeceğiz. Bu arada eğer 5 gün 5 kere ölürsek arkadaşlar oyunu diğer bölümüne geçiyor. Mesela ben normalde ölürsem ya Nightmare yapmışım ya. Nightmare yapmışım arkadaşlar, bir dakika. Nightmare yapmışım arkadaşlar, bir dakika. <laughs> Bakın Nightmare'sız giriyorum çünkü Nightmare modlarını Granny 1, Granny 2, Granny 3 bitirdikten sonra oynayacağım. Ama ben böyle her bölüm bir kere bir kere bitirirsem yapamam. Günde iki kere yapmam lazım, oynamam lazım. Eğer normal günde 5 günde bitiremezsem arkadaşlar. Ananı, Granny geliyor. Granny. Bu arada bu fake atabiliyordu. Yani normal modda döşeme sesleri de var. Bak burada fakeleyecek şimdi. Aa hayret lan, fakelemedi. Maske maske. Dur. Kapan mapan kurmasın şimdi bir kere. Sıkıntılı. Aç şurayı. Geliyor. Şu an o benim nerede olduğumu bilmiyor sanırım. İnşallah gitmiştir. İnşallah. Kapan kurdu bir yere. Nerede bu karı? Net aşağıda.
Nereden gördü lan? Net arkamda. Ya osurma. Nereden geliyor? Oradan geliyor tabii. Nereden geliyor? Kapan koymuştur kesin oraya şimdi. Gidemeyeceğim. Yok abi, öldüm. Açak da şurayı. Bak geliyor, nasıl? Ne kadar hızlı geliyor lan. Nasıl kaçacağız bundan biz? Bir de hard modu var bunun. Şunu al. Bir de şimdi oraya ses yapacağız bir saat. Ses yaptım. Git karı. Ha? Pekala. Heh, dur şimdi. Şöyle bir şey yapacağız. Bu karı gitsin oraya aşağı. Sıçma. Fake dedim. Aga, o vazoyu alacağız. Odunu kırdırtacağız. Şimdi aşağı gidiyoruz. Pekala. Bekle sesi. Karı oraya gidecek. Yani Granny. Aga, şimdi oraya gidecek. Dur, hatta oraya, buraya değil de. Şuraya. Wow! İnşallah onu yıkmaz. Yıkma onu. Yavru ölümsüz karı, yıkma. Dur abicim. Oha ya. Oha lan, yapabiliyor muymuş bunu? Ben bu bug'ı biliyordum arkadaşlar. Ya bug değil de bu tabii ki de. Salaklık. Hadi ya, hadi ya, hadi ya. Aha. Dur lan, oraya açıyor. E sen oraya açınca nasıl git? Sadece açtı tabii ki de. Bak onu yıkacak şimdi. Kapan kurdu, harika. Etrafına baktı. Kimseyi görmedi, gidecek. Şükür bir günde bir gidebildim be. Ses yaptık. Gördü abi, ben bundan kaçamam ya. Bir de zoom yapıyor. Ay, ay, ay.
Kapı sesi. Kapı sesini duyduk. Pekala. Efendim.